Firmalardan bazıları eğer yapabiliyorlarsa enerjinin tüketildiği yerde bir ÖEK tanımlaması yapıyor ve oradan yürüyor. Yani buhar kazanı üzerinden. Bazıları analizörler vasıtasıyla o kazanın ürettiği buhar üzerinden o buharın kullanıldığı yerler üzerinden bir tüketim verisi alıp ne kadar buhar tüketildiğine yönelik olarak ÖEK'leri o şekilde belirlemeye çalışıyorum. Dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. Aslında üretim yerinde mi yoksa tüketim yerinde mi o enerjinin ikincil enerji olarak üretildiği yeri mi almalıyız, yoksa ikincil enerji üretildiğinde buhar için konuşuyorum, yoksa tüketildiği yeri almak mı daha doğru bir yaklaşım veya ikisinin arasında herhangi bir fark yok mu?
Şöyle aslında çok bir fark yok. İster kazanda buhar üretimi kısmını değerlendirerek doğalgaz tüketimini oradan yöneterek yürünebilir. İsterseniz de dediğiniz gibi üretim ana prosesinde o buhar nerede kullanılıyorsa o tarafta önemli enerji kullanıcısı olarak tanımlamak mümkün olabilir.
Aynen.
Burada iki ana temel konu var aslında. Birincisi, eğer kazan tarafında yönetiyorsak ÖEK olarak o kazanın kazandan çıkan buharın prosese giderken ki hatlarını da bu ÖEK kapsamında değerlendirmek ya da bir yerde göz ardı etmemek önemli.
Hı hı.
İkincisi de bu ÖEK hesaplamalarını yaparken bir mükerrerlik olmamasını sağlamak önemli.
Hı.
Çünkü burada doğalgazı tüketiyoruz ve buhar üretiyoruz. Ondan sonra bu tarafa geliyoruz. O aslında doğalgaz tüketimiyle elde ettiğimiz buharı kullanmaya devam ediyoruz.
Buharı da burada kullanıyor.
Dolayısıyla eğer kullanım noktasından bir ÖEK kullanıyorsak onun ta kazandaki doğalgaza kadar gittiğini hiçbir zaman göz ardı etmeden hesaplamalarımızda yürümek lazım.
Hı hı.
Eğer kazan tarafında gidiyorsak, o tarafı yönetiyorsak da bu sefer prosese giden o buharın yolundaki kayıplar, kaçaklar vesaire ya da onun yönetiminde dikkate alarak yürümek lazım. Onun dışında pek bir fark yok.